Bir kaşık pul biber yiyeceğiz. Urfa biberi felaket acı. Ensar.
Evet.
Evet.
Kimden başlıyoruz?
Başla.
Benden.
Senden mi? Anlatıyorum, dikkatli bak. Yanlış yapan yer, ben söyleyeyim.
Tamam. Zor sorular.
Ben adaletli zor sorular sorarım. Şimdi Ensar, dikkatli izle.
Çekirdek.
Evet, bildin. Çekirdek doğru doğru. Çekirdek.
Bu çok kolaydı onu.
Sana da kolay soracağım.
Onu papağan bile anlar yani.
Hadi hadi, sana da kolay. Ben adaletliyim ben. Ayrım yapmıyorum size.
Nasıl biliyorum ben?
Bak.
Uçak. Uçak uçuyor.
Bilemedin.
Ne?
Rüzgar. Ye.
Öyle bir rüzgar mı var ya?
Rüzgar geliyor ya oğlum.
Bana da çekirdeğe sorsaydın.
Tamam, sana da kolay soruyorum. Ensar'a soruyorum. Acı mı?
Acı. Ensar bundan yiyemez ha.
Bak sonra hile yaptı dersin bak.
Su.
Bildi.
Nasıl su ya? Sürahi aldı bardağı.
Tamam, bardağı doldurdum, su.
Tamam, ben de.
Sıra sen.